Bu ekibi, bu ekibi Kars'a çok şey kazandıracak. Kars'ın geleceği için çok büyük gayret gösterecekler. Çok güzel bir ekip, çok uyumlu bir ekip. Branşları da uygun. Hepsinin iş alanı, uzmanlık alanı Kars'ın bir tarafını ilgilendiriyor. Dolayısıyla inşallah önümüzdeki dönem Kars'ta değişimi, Kars'ta gelişimi çok daha hissedilir olarak yaşayacaksınız. Ben tekrar arkadaşlarıma başarılar diliyorum ve hepinize saygılar sunuyorum.
Benim iki tane sorumuz olacaktı. Gündem, gündem dışı ama.
Evet, sorun bakalım. Sorun bakalım.
Yani on, yaklaşan on iki Haziran seçimleri öncesi medyada yaşanan e, kaset siyasetçi ve siyaset ilişkisini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet. Evet. Arkadaşlar, bizim işimiz hizmet. Kasetlerle, boş laflarla, ideolojik siyasetle kaybedecek vaktimiz yok. Ne dedik yola çıkarken? İşimiz hizmet, gücümüz millet. Biz işten başka bir şeye zamanımız dolmaz, kafada yormayız. Boş vaktimiz yok. Boş vakti olanlar bu tip işlerle zaman bulabiliyor demek ki, bizi ilgilendirmiyor.
Seçim bölgeniz İzmir'de nasıl, durum nasıl olacak efendim?
Evet.
C H P'nin kalesi olarak biliniyordu.
Öyle mi?
Hayırlı olsun.
Her şehirde bir kale vardır. Ama o kale seçimden seçime gündeme gelmesi değil, o kalelerin şehrin sembolü olarak her zaman en güzel şekliyle muhafaza edilmesidir. Hiç bir kale kimsenin tapulu malı değildir. Bu kaleler Türkiye Cumhuriyeti'nin bağımsızlığının timsalidir. Bu kaleler bizim ecdadımızın bizi buraya vatan yapan şehitlerimizin bize emanetidir. Kimse hiçbir kalenin sahibi olmaya kalkmasın.
Teşekkürler. Sağ olun.
Kürsünün önünü bir açın arkadaşlar. Şurayı bir açalım. Hayırlı olsun.
Sayın Bakanım, iki bin on yılın başında burada zaten tren çalışıyordu. Ancak Kars Akyaka yolunun daha iyi olması için o gün çalışmalara başladık ve burada tren bir buçuk yıldır çalıştıramadık. Şimdi ise yolumuzun elemesini yaptık, iyileştirdik ve de üstüne üstlük trenimizi de iyileştirdik. Daha önceki tren de klima yoktu, daha eski vagonlarla çalışıyorduk, eski lokomotiflerle. Şimdi ise Kars'a yakışır, Kars Akyaka arasında yeni teknolojiden olan ray otobüslerle çalışmak için buraya bir yenilenmiş ray otobüsü getirdik. Bu tren Bu, bu, bu ray otobüsü sabah ve akşam Akyakalılara, Kars, Karslı hemşehrilerimize hizmet edecek ve de daha çok ihtiyaç olursa daha sık sefer yapmak için hazırlıklarımızı yaptık. Buraya iştirak eden herkese çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Bu hizmetten dolayı Kars halkı adına Zat-ı Haliniz başta olmak üzere tüm ekibinize, tüm çalışanlarınıza şükranlarımızı arz ediyor. İlimize Kars halkı adına hoş geldiniz diyorum. Hakikaten ulaşımda, ulaştırmada verdiğiniz hizmetler, hakikaten yazdığınız destan gibi bu ülkede ulaştırmada her noktada, her alanda, hava yollarında, demir yollarında, karayollarında hakikaten memlekete çağ atlattınız. Memleketi çok ileri noktalara götürdünüz. Bugün Kars halkı bundan dolayı size fevkalade minnettardır. Sizi asla unutmayacaktır. Hakikaten Kars treninin, Akyaka treninin Akyaka'dan hareketinin durdurulması, faaliyetine ara verilmesi Akyakalıları fazlasıyla üzmüştü. Biz o zaman da Sayın Devlet Demiryolları Genel Müdürümüzle görüştük. Yolun iyileştirilmesi çalışmaları bittikten sonra bu trenin konacağını ta o zaman bize taahhüt etti sağ olsun. Biz de Kars halkına o gün bu müjdeyi vermiştik. Bugün ise bu müjdenin gerçekleştiğini görmek hakikaten Akyaka halkı için de Kars için de fevkalade sevindiricidir. Bundan dolayı ben tekrar tekrar Zat-ı Halinize teşekkür ediyorum. Bu trenin Akyakalılara, Kars'ımıza hayırlı olmasını diliyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.